Sırt üstü uzanın. Sol bacağınızı yatakta düz bir şekilde uzatın. Sağ bacağınızı ellerinizle karnınıza çekip 10'a kadar sayıp bırakın. Sağ bacağınızı yatakta düz bir şekilde uzatın. Sol bacağınızı ellerinizle karnınıza çekip 10'a kadar sayıp bırakın. Hareketi ağrı sınırında günde 3 defa 10 tekrar uygulayın. Sırt üstü uzanın. İki bacağınızı ellerinizle karnınıza çekip 10'a kadar sayıp bırakın. Hareketi ağrı sınırında günde 3 defa 10 tekrar uygulayın. Sırt üstü uzanın. Sol bacağınızı yatakta düz bir şekilde uzatın. Bir çarşafı ip haline getirerek sağ ayağınızın altına yerleştirin. Çarşafı ellerinizle çekip dizlerinizi bükmeden sağ ayağınızı yukarı doğru kaldırarak bacağınızı 10 saniye gerdirin ve bırakın. Sol ayağınızı yukarı doğru kaldırarak bacağınızı 10 saniye gerdirin ve bırakın. Hareketi ağrı sınırında günde 3 defa 10 tekrar uygulayın. Sırt üstü uzanın. Dizlerinizi bükün. Elinizi bel çukurunuza yerleştirin. Bel çukurunuzu elinize doğru bastırıp 10 saniye bu pozisyonda bekleyin ve gevşeyin. Hareketi günde 3 defa 10 tekrar uygulayın. Sırt üstü uzanın. Dizlerinizi bükün. Kalçanızı ve belinizi yukarıya doğru kaldırın. Bu pozisyonda 10 saniye bekleyin ve gevşeyin. Hareketi günde 3 defa 10 tekrar uygulayın. Sırt üstü uzanın. Dizlerinizi bükün. Ellerinizle mümkün olduğu kadar dizlerinize uzanarak baş ve omuzlarınızı yataktan kaldırın. Bu pozisyonda 10 saniye bekleyin ve gevşeyin. Hareketi günde 3 defa 10 tekrar uygulayın. Yüzüstü uzanın. Karnınızın altına bir yastık koyun. Kollarınızı arkaya doğru yerleştirin. Gövdeniz ve kollarınızı yukarı doğru kaldırın. 10 saniye bekleyin ve gevşeyin. Hareketi günde 3 defa 10 tekrar uygulayın.